Tamamlandığında dünyanın üçüncü, Avrupa'nın ise en uzun çift tüplü karayolu tüneli olacak. Trabzon-Gümüşhane Karayolu üzerindeki Yeni Zigana Tüneli'nde çalışmalar sürüyor. Yeni Zigana Tüneli, Doğu Karadeniz ve Kafkasları, Orta Doğu ve İran'a bağlayan Trabzon-Gümüşhane Karayolu üzerinde bulunan tarihi İpek Yolu güzergahında yer alıyor. Tünel içerisindeki asfaltlama ve elektromekanik çalışmalarının yüzde doksanı, bağlantı yollarının ise yüzde doksan üçü tamamlandı. İnşaatın temeli on yedi Mart iki bin on yedi tarihinde atıldı. O gün bugündür çalışmalar gece gündüz devam ediyor. İnşaatta beton kaplama çalışmaları Ocak iki bin yirmi iki tarihinde tamamlandı. Bağlantı yollarıyla birlikte on beş virgül bir kilometreye ulaşan yolda çalışmalar sürüyor. Yeni Zigana Tüneli'nin ulaşıma açılmasıyla birlikte Trabzon-Gümüşhane arasında mesafe yaklaşık otuz dakika azalacak. Mevcut yol sekiz kilometre kısaltılmış olacak. Zamandan kırk milyon lira, akaryakıttan doksan dokuz milyon lira olmak üzere yıllık toplam yüz otuz dokuz milyon lira tasarruf edilecek. Tünelle karbon salınımı da on sekiz bin ton daha az gerçekleşecek. Zigana Tüneli projesi, Trabzon-Aşkale yolunun kırk dördüncü kilometresindeki Maçka-Başarköy mevkiinde başlayıp altmış yedinci kilometrede yer alan Köstere-Gümüşhane yoluna köprülü kavşakla bağlanıyor. on iki metre genişliğindeki mevcut devlet yolu ikişer şeritli bölünmüş yol haline gelecek. Projenin hizmete açılmasıyla Zigana'nın zirvesinde iki bin on metre olan ve birinci tünelde bin sekiz yüz yirmi beş metreye indirilen kot, altı yüz metre daha aşağı çekilerek bin iki yüz on iki metreye inecek.